Aksaray'ın o huzurlu atmosferinde, Hasan Dağı'nın gölgesinde günler geçerken, Kasım ayının getirdiği kış serinliğini de hissetmeye başladık. Namaz vakitleri, hayatımızın en önemli durakları, zamanı planladığımız mihenk taşlarıdır. Peki, on dokuz Kasım'dan ay sonuna kadar Aksaray'da ezanlar kaçta okunacak? Gelin bu listeyi birlikte inceleyelim. on dokuz Kasım Çarşamba günü sabah namazına kalkmak isteyenler için imsak vakti saat sıfır beş elli yedi'de. Güneşin doğuşuysa sıfır yedi yirmi üçte gerçekleşiyor. Öğle ezanı on iki otuz dörtte okunurken ikindi vakti on beş on üçte giriyor. Akşam ezanı için saatlerimiz on yedi otuz altıyı gösterdiğinde iftar sofralarına oturabiliriz. Yatsı namazı ise on sekiz elli altıda. Günler ilerledikçe, mesela yirmi dört Kasım Pazartesi gününe geldiğimizde imsak vaktinin sıfır altı sıfır ikiye kaydığını görüyoruz. Yani sabah namazı vakti beş dakika ileri atmış. Akşam ezanı ise on yedi otuz üçe gerilemiş. üç dakikalık bir erken kararma söz konusu. Ayın son günü otuz Kasım Pazar gününe vardığımızda ise tablomuz şöyle şekilleniyor. İmsak vakti saat sıfır altı sıfır yedi. Ayın on dokuzuna göre sabahları on dakikalık bir fark oluşmuş. Güneş ise sıfır yedi otuz dörtte doğuyor. Öğle namazı vakti biraz ilerleyerek on iki otuz yediye gelmiş. Ancak akşam ezanı on yedi otuz birde okunuyor. Yani gün beş dakika daha erken bitiyor ayın ortasına kıyasla. Yatsı namazı ise on sekiz elli ikide. Özellikle ikindi ile akşam arasındaki sürenin kısaldığına dikkat edin. İşten çıkış, eve dönüş derken akşam namazını geciktirmemek için bu saatleri aklınızın bir köşesinde tutmanızda fayda var. Zaman su gibi akıp giderken bu duraklarda soluklanmak ruhumuza iyi gelecek.